Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle ve ekip arkadaşlarımla beraber offroad etkinliği yapacağız. Ee, yanımda ekip arkadaşlarım var dediğim gibi. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün gördüğünüz üzere altımızda Ford Raptor ve Volkswagen Amarok var. Bu mod e, yeni bir mod. Bu Raptor'u görmüşsünüzdür sunucuya geldiyseniz. Devasa duruyor, bakın lastiklere, tepe lambalarına vesaire. Yükseltme kiti falan var araçta, bayağı iyi. Bu Amarok ta grup ilk, ilk açıldığında üç sene önce yapmıştım ama bir türlü paylaşmadım işte. Hatası çok fazlaydı. Bu grubun olma sebebi bile bu mod yani, öyle söyleyeyim. Yani bütün hataları bu modda gördük. Ee, şimdi en iyi şekilde çıkartmaya çalıştık. Mod kendime özel bir mod. Ee, gerçekte Amarok'um var, kendim yaptım. Çıkalım yavaştan. Böyle içinde navigasyon falan var. Şu anda bu map'in e, haritası olmadığı için gözükmüyor. Kilometre sayacı, saat ve kilometre e, var aracın içerisinde. Map kendi yapmış olduğumuz map. Enes'in ilk başta map yapmayı öğrendiğinde yaptığı olmuş map. Yaptığı olmuş map ne demek? Sen hiç söylemiyorsun.
Ne diyorsun Atan kanka?
Hiç söylemiyorsun yani. Bayağı tepkiler. Hani şu anda e, direksiyonun feedback'i yüzde altmışta ama öyle bir vuruyor ki Arda uçarak gidiyor. Yavaş gidelim beyler.
Aynen.
Offroad yapıyoruz.
Zıplıyor.
Böyle araç yerin içine falan giriyor. Bayağı değişik bir yol yani.
Vurmayalım.
O viraj çok sıkıntılı ya.
Bu aracı öyle offroad tipi yapmadım. E çünkü hem asfaltta hem offroad'da gitsin diye. Ama hani araba yolu yara yara gidiyor desek yeridir. Çok pardon. Plakaları üç boyutlu. Kendi plakalığım falan var.
Beyler yavaş yavaş burada birazcık önümüzdekine müsaade verelim.
Arkada Gonyalı yazıyor. Önde Atahan Konya yazıyor. Evet, burada çıkabiliyor muyuz bakalım. Enes, durup çıkamazsın oradan. Dur orada. Kalk hadi kalk. Oo, arabayı geri kaçıracaksak yani biz bu oyunu oynamayalım yani.
Allah!
Bak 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 bak. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Ama ama Amarok tekte çıkar işte.
Ya ama
Atan istersen sen bizi çıkarken oraya çek kanka.
evet evet yanımdan geçin. Ya şimdi Enes sal. Bak Amarok bir çıksın. Bak.
Bana bir sal. Bana bir sal.
Sen bir sal bak.
Dur dur be.
Aa, hayır. Dur bakayım.
İlk ben bir çakayım şunu.
Yok beyler. Yok.
İn istiyorsan ben çıkayım.
Yo, Arda denesin bir. Amarok bak.
Ben de ben de.
Amarok farkı yani. Bu arada
Geç geç. Geç gel.
Tamam kanka o zaman çıkayım da hadi sen devam et Arda.
Raptor'un datası.
Tamam.
Raptor'un datasını ben yapmadım. Diğerine. Arda dur tam dikte. Dur. Az da, az daha yukarı çık.
Burada iyi mi? Tamam.
Arda şey yapma Arda, hadi oğlum. Bak bak bak.
Tamam ben de.
Hadi oğlum çık bakayım.
Dur dur dur.
Hadi oğlum. Bak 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 bak. Araba dediğim budur.
Bak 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 canavara bak.
Enes'e bak, Enes'e bak.
Canavara bak.
Enes ne oluyor? Geçin yanımdan. Siz de çıkın.
Üstüme üstüme geliyor.
Siz de, siz de çıkın.
Enes arabayı geri saldı.
<chuckles>
Arkamda daha kimse yok değil mi? Ben de gidiyorum.
Devam.
Arkadaşlar dediğim gibi mükemmel. Bakın ben de sizin için durayım şurada. Aa ben çıkamadım. Aa hayır.
Aman aman aman.
Dur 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 dur.
Şaka bu, şaka şakaydı.
Fail hocam. Burada duralım.
Şöyle bir geri geleyim. Şöyle durayım.
Beyler bu arada bu map'in e, sunucularımıza gelmesini istiyorsanız da yorumlara belirtin. Ona göre getirebiliriz yani.
Geldi mi?
Araçlarım vesaire işte her şey.
Allah Allah, ben niye çıktım? Arda nasıl çıktın ha? Ha, çıkamadım.
<chuckles>
Aa.
Araba tutunmuyormuş yolu. Havadaymış lastikler. Ben ne diyorum? Nasıl çıkamıyorum yani?
Evet. Ata.
Maşallah. Maşallah.
Kaan doksan derece.
Maşallah. Yavaş.
Ata uçuyor uçuyor.
Tamam geldim. Yol çok tehlikeli bir yol
Devam.
Devam et.
arkadaşlar. Ölüm yolu.
Düşen bir daha gelemiyor.
Can dörtlülerin açık, onları kapat. Bakın koskoca Raptor bile yolun içine giriyor yani.
Yavaş. Araç yere sürtüyor ya.
Şöyle kenarlı inelim biraz.
Ata uçuyorsun kardeşim.
İkiye bir çaktım var ya, kafayı yersin. Şöyle dışarıdan da göstereyim biraz.
Rap Raptor offroad'a daha uygun.
Hep içten oynamayayım. Ha, evet evet. Ama o öyle şey yapmak istemedim dediğim gibi. Böyle biraz sleeper olsun. Hem otobanda gitsin hem şeyde gitsin. Zaten yakışmıyor bence Amarok offroad tipi. Diğer araçlara daha çok yakışıyor. Amarok böyle yapacaksın yirmi, yirmi inç jant.
Amarok tam bir müteahhit arabası ya bence.
Müteahhit ne demek? <laughs> Aa bak bu evi ben yaptım mesela.
<chuckles>
Bu Amarok'ların sahibi yaptı bu evi.
Ev niye uçuyor bu arada?
Ev uçuyor ama.
Aa
Amarok'tan başka çıkamıyor.
Turgut as Turgut.
tövbe estağfurullah, eve ne olmuş?
<chuckles> Depremde yıkılmasın diye yapıldı öyle.
Ata.
Efendim.
Çekiyor musun?
Yok yukarıda kaldın ya. Gel yan yana duralım lan, ben de geliyorum.
Gel Can devam et. Ben duramıyorum ama.
Tamam mı, hazır mısın? Hadi çıkalım.
Benim olduğum yerde yavaş gelin. Yavaş yavaş.
Çıkamıyor musun Enes?
Ben tutunabiliyor musun?
Enes aman aman.
Yavaş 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 yavaş.
Ne yapabiliyor musun?
Ben tutunamadım şahsen.
Bak bak bak, canavarı görüyor musun? Bak.
Burada duralım, bekleyelim.
Nasıl çıkıyor gördün mü? Can ne oluyor? Tövbe estağfurullah. Can
Dur bir dakika. Çok sıkıntılı şeyler yaşıyoruz şu an.
Can pilot oldu.
T C S mi açık orada?
Yağız'da buraya çıkarken bir vurdum. Araba ters döndü bir şeyler oldu.
Ya Atahan'la niye iddiaya girdim ki?
<chuckles> Devam edelim.
Yol nerede ya?
Adam da ne oldu şey?
Şöyle dikelip bakayım. Oh, çukur varmış.
Turgut.
Devam devam. Şöyle biraz sollu gideyim.
Direksiyon çok titriyor.
Basın basın durmayın.
Evet evet.
Yağız hızlı kanka biraz.
Zorlanmıyor araçlar. Yavaş gelin.
Oo. Araba birinci viteste altı bin devir gördü az önce. Bayır aşağı. Motoru yakacaktım ya. Enes oyunda su efekti yok değil mi ya? Bir İzlanda'da var.
Ne efekti? Su efekti mi?
Hmm.
Kanka vallahi onu pek yani daha çözemedik açıkçası.
Bu bu burada uçmayın. Burada uç Yavaş, yavaş, yavaş.
Ya biz burada kalırsak daha çıkamayız bu arada.
Allah'a emanet.
O Turgut'a bakın
Turgut
Allah'a emanet.
be.
elendi.
Turgut şehit oldu.
<chuckles>
Turgut göklerde kartal.
Allah'a emanet.
Can çıkamıyor musun?
Aa durmuyor durmuyor dur.
Kader olarak.
Çıkıyor tamam.
Kader olarak inanıyoruz.
Efe devam kanka.
Sen geç kanka ya. Benim arabanın bir lastikleri inik de.
Ben gidemiyorum ki.
Buraya da yavaş gelin.
Sıkıntı çıkar şimdi.
Aldık kimi?
Bekleyelim burada. Gelsinler.
Efe, hayır, hayır, hayır.
Can ne yapıyorsun lan?
Durmuyor.
Araba bir tık yeşilliğe çıktı ondan şey. Yağız kanka durmayın da burada gözünüzü seveyim.
Tamam.
Aa, Can arabasına güvenmiyor mu yoksa?
Çıkmayacak araba ya. Hayır ya yani.
Aa, Can gidiyor göklerde kartal gibi. Ya şunu yap.
Bir şehidimiz daha var.
Kanatlarım ben.
Hayır bilerek mi duruyorsunuz orada? Anlamıyorum ki kanka sizi.
Aracımıza güvendiğimiz için duruyoruz.
Bayıldı bak bu.
Bak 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 nasıl çıkıyorum bak.
Aynen kanka böyle pasta gibi olduk.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Amaroklar önde. Raptorlar gelemedi. Uçan var, ölen var.
Benim araba lastik patlattı bir.
<chuckles>
Lastiğin havası inen var.
Lan üçü de Amarok mu önündekilerin?
Evet.
Evet, evet.
Tüh. Lan ben mi sürebiliyorum şu Raptor'u?
Bizde bizdeki
Raptor versus Amarok.
Benim Yağız patlattı. Yolun ortasında durmuşlar.
Komplo mu yoksa?
<chuckles>
Arka- Arkadaşlar ee, videoyu beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın.
Şu an yirmi yedi litre yakıyor.
Ee, beğenmediyseniz dislike atın. Yoruma yazın ama niye beğenmediğinizi. Bir de, biz de onu bir daha yapmamaya çalışırız. Öyle söyleyeyim. Ee, başka farklı haritalarda offroad gelmesini istiyorsanız onları da yorumlara yazın. Hangi araçlar gelmesini istiyorsanız onları da yorumlara yazın. Hatta farklı oyunlar istiyorsanız onları da yorumlara yazın. Yani
Nasıl gidiyor mübarek?
Yeter. Dokundurayım kaldıysan.
Saçmalama, yarım gazım.
<chuckles>
<laughs>
Bak ikiye çaktım. Hop üçe çaktım. Off, offroad.
Nasıl geliyor? Nasıl geliyor?
Offroad makas. Arda öleceğiz Arda. Yavaş.
<chuckles> Ben de ona göre yavaşladım. Burada bir ufak bir dönüş var.
Arka stoplamam niye be- beyaz yanıyor? Allah Allah.
Peki arabaya niye G T R sesi koydun? Bunu da açıklarsan.
Ee, arabada bu arada arkadaşlar e, oyunun G T R'nin sesi var. Onu koyma sebebim YouTube'a egzoz sepeti e, Amarok V altı yazarsanız e, aynısı, yani belli bir dakikada aynı sesi çıkıyor.
Oo, reklam reklam reklam.
Araba tam güçteyken böyle kalkıp gittiği zaman aynı ses çıkıyor. O videoyu izlediğim zaman koymuştum bu sesi. Sonra da öyle kaldı. Bence gayet güzel. Böyle gürlüyor.
Ortası sürttüğü için çapraz giyiyorum.
Ha. Bak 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 nasıl arkasına bırakıyor.
Ay ay.
Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş yavaş. Çözülür o.
Sakin ol, sakin ol. Çocuğum sakin ol. Amarok.
Daha ne var?
Bak bak nasıl çıkıyor, gördün mü? Geri vites, birinci vites, ikinci vites fark etmez yani.
Gelir o, gelir gelir.
Arkadaşlar böyle şu içerideki saatler, kilometreler çalışıyor bakın. Bunları gösterdim videonun başında ama çalışıp çalışmadığını. Bu evde uçuyor. Arda tövbe estağfurullah.
Atahan mimarlık. Atahan yapma gözünü seveyim.
Ata mimarlık mı? Halı kilim. Bina kenarı.
Solladı gidiyor.
Bakalım ne olacak.
Pit tarafında kaç kişi geliyor?
Biz yolun bitimine gelmeye başladık.
Ee, direksiyon kamerası direksiyon kamerası e, saklama alanı dolu demiş. Bu, buradan sonrası direksiyon kamerasız. Devam.
Buraya kadar izleyen arkadaşlar bir yorum yaparsanız.
Evet. Sosyal medya hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayın. D P C grubuna da katılmayı unutmayın. Aşağıda Discord adresini bırakırım.
İki diyemiyor Yağız. Bir yavaş yavaş bir de.
Hayır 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 hayır.
İleride çok büyük bir yer var, dikkat edin.
Evet, arabamı, arabamın motorunu vurdum.
Adam bence
Efendim.
bence bir altın kelimemiz olsun, tamam mı? Videonun bir dakikasında söyleyelim. O dakikaya kadar izleyen arkadaşlar da yorumlara yazabilir bence.
Hı hı. Altın kelime.
Bu kilim.
Offroad olsun mesela videonun konusu.
Ama a, ama <laughs>
Ezbır çime.
<chuckles>
Amarok, Amarok bagaj kapağı.
<laughs>
Ekipten nasıl atıldı?
Evet, ekipten nasıl atıldım? Mesela sağdaki büyük harita niye resim? Geçin beni, ben de videomun önünden gidiyorum yine.
Solladın gidiyor. Allah düşüyordum.
Ez, aman.
Düşmeyelim.
Oo, Raptor'a bak, zıplaya zıplaya gidiyor.
Aman.
Aç yolu aç aç.
Aman aman aman.
<gasps> Oy oy oy.
Allah!
Oy, tamam durdum. Aa, yol mu bitti? Yo.
Beyler burada yavaş. Burada çok yavaş. Burada çok yavaş.
Araba nasıl değiyor birbirine? Oo, dip basık Amarok.
Burada bayağı yavaş.
Arkadaşlar Amarok'un dip basık halinin gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Allah! Ne? Durmuyor, durmuyor.
Kanka yavaş. Dokundurursan hepimiz öleriz.
Durmuyor.
Amarok duruyor oğlum.
Durmazsan ölersin.
Bas frene duruyor.
<chuckles>
seksene çıktım şu an.
Aman aman aman, bu ne kadar dik bir yokuş ya.
Yavaş. İleride de yavaş. İleride de yavaş.
Oh, ben ben gaz bas.
Hayır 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 hayır. Arkaya kaydım.
Dip gaz geliyorum.
Yavaş yavaş.
Yavaşla, kaçından gidiyor.
Enes kaydı ama düzeldi. Allah!
Oha, ne kadar güzel lan. Bir duman, bir toz bulutu var orada.
Enes sana ne oldu?
O ne öyle?
Enes.
Enes düştü mü?
Yok ya.
Bir şey yok, bir şey yok.
Ben sizi drone'la takip edeceğim buradan sonra. Beyler.
Ha.
Enes incindi.
Bir şey diyeyim mi? Bakalım buradan nasıl geçeceğiz.
Oo, Yağız'la. Aa, Yağız delinden ya. Dur dur.
Kanka bir sonraki viraj çok tehlikeli. Sağlam diyeyim.
A! Çok kritik.
Oyda. Nereye? Ya arkadaşlar bu arada bunu hemen geçmeden söyleyeyim. Raptorların hepsi öldü. Sadece Amarok'lar kaldı.
Önümü görmüyorum. Oh, gittim.
Oo la.
Atan kaldı.
Hayır hayır, Amarok kalmaz asla.
Kal.
Asla kalmaz.
Aa, Yağız kaldı bu arada arkadaşlar.
Ya. Yok Yağız hadi oğlum.
Yağız kaldı.
Atağını
Yağız çıkarsın lan.
Yağız kaldı bu arada arkadaşlar.
çıkardım mı?
Yağız hadi, seni F yedi ile izliyorum şu anda.
Yapma Yağız.
F yedi ile izliyorum Yağız. Hadi oğlum.
Bütün gözler Yağız'ın üstünde.
Evet, Yağız'ın üstünde bütün gözler. Şöyle
Bugün piyango bence Yağız'a çıkacak.
Yağız nerede? Ben Yağız'ı göremiyorum.
Yağız geri geri çıkıyor, inanılmaz.
<chuckles>
Amarok şov yapıyor.
Evet. Yapamıyor.
Yapamıyor. Hadi görüşürüz Yağız, kendine dikkat et. Evet arkadaşlar, iki kişi kaldık. Büyük ihtimal videoyu tek bitireceğim. Bak.
Olsun kanka, sonuç olarak map'i bitirebildiniz.
Bitti mi?
Geldim gel.
Evet.
Şu an bitti mi?
Yok, sola doğru döneceksin.
Devam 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 devam.
Geldim. Sağa geldim.
Gel gel Yağız.
Ve map'in sonuna... Aha, ne oluyor? Çimenlere girme. Çimenlere girme.
Ana ana.
Evet arkadaşlar, Arda da öldü. Yağız da geldi.
Ben ölmedim, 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 ölmedim. Ölmedim.
<laughs> Atan.
Yol bitti arkadaşlar. Artık yoldan dış... Oh, nereden gidiyoruz? Yolun dışından gidiyoruz. Ve çimenlere girerek şöyle güzel bir şekilde map'imizi bitirdik. Ar- araba duruyor.
Allah! Bana bak, bana. Bana bak.
Gördüğünüz üzere duruyor yokuşta araba. Şöyle bir... Buraya da binaları kim yaptı? Onların Allah canını almasın. Yani buraya dağın tepesi. Kervan geçmez bir yer. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın.
Nerede bak?
Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.